Sedef Azhar'ı evlilikten vazgeçiriyor. Azhar'ın ailesi Sedef'i ailesinden ister ve Sedef Azhar ile evlenmek istemez. Sedef'in ailesi Azhar'dan gelen evlilik teklifini kabul eder ve düğün hazırlıkları başlar. Azhar Sedef'i yakından tanımak için onunla görüşmek ister. Sedef Azhar'ın isteğini kabul eder ve bir plan yaparak buluşma yerine gelir. Azhar Sedef'e, davetim üzerine gelmen beni çok mutlu etti diye söyler. Sedef ona, evlenmek üzereyiz, sen ailemin seçimisin, bu yüzden reddedemezdim diye söyler. Azhar ona, yani benimle buraya gelmek istemedin mi diye sorar ve Sedef'e, buraya anne babanız için bir formalite gereği geldiniz diye söyler. Sedef ona, öyle değil başka şeyden konuşalım diye söyler ve bu sırada bir adam gelir ve Sedef'e beni reddettin der. Sedef ayağa kalkar ve ona sen der. Azhar şaşkınlık içinde adama affedersin der. Adam Azhar'a, önce onunla konuşayım sonra da seninle konuşurum diye söyler. Sedef rol yapmaya başlar ve adama neden benimle alay ediyorsunuz diye sorar. Adam ona, ben mi seninle alay ediyorum yoksa sen mi benim aşkımla alay ediyorsun diye sorar. Azhar şok olur ve ayağa kalkar ve Sedef'e adamın kim olduğunu sorar. Adam ona, o size hiçbir şey söylemeyecek ama ben söyleyeceğim, dört yıldır birbirimizi seviyoruz ve onunla evlenebilir misin diye söyler. Azhar şok olur ve Sedef'e adamın ne dediğini sorar. Sedef ona, yalan söylüyor durum hiç de böyle değil diye söyler ve sonra adama, gidiyor musunuz yoksa müdürümü çağırayım diye söyler. Adam Sedef'e, şimdi gidiyorum ama seni takip etmeyi bırakacağımı sanma, onunla evlenip beni geride bırakamazsın. Düğününe geleceğim ve herkese sadakatsizliğinizi anlatacağım, sonra da seni evine nasıl götüreceğini göreceğim diye söyler. Sedef adama hemen ayrılın der. Adam ona, gidiyorum ama tekrar geleceğim der ve gider. Azhar Sedef'e, bütün bunlar neydi diye sorar. Sedef rol yapmaya devam eder ve Azhar'a, öyle bir şey olmadığını söyler ve ondan oturmasını ister. Sedef Azhar'a, lütfen oturun, biz sadece dört yıl birlikteydik, şimdi evlenmek üzereyiz. Bunu kimseye söylemeyin çünkü evleneceğiz. Tamam söz veriyorum, sadece dört yıldı, bir yıl bile fazla değil diye söyler. Azhar hiçbir şey söylemeden Sedef'in yanından ayrılır.
Sedef yaptığı plan başarılı olduğu için mutlu olur. Azhar gittikten sonra adam tekrar Sedef'in yanına gelir. Sedef adama iyi oyunculuk sergiliyorsunuz der. Adam ona, olumlu bir rol oynama fırsatım hiç olmadı der. Sedef adama, parayı sana veriyorum bir daha yüzünü gösterme der ve parayı adama verir. Parayı alan adam oradan ayrılır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.